Merhaba, iyi günler. Kuruluk yapmak için uğraş veriyoruz. Kendi çabalarımızla amatörce. Deliklerimizi deldik. İki tane usta harala gürele çalışıyorlar. Birisi Semih'in babası, birisi Semih'in eniştesi.
Olmadı enişte.
Çukurlarımız açıldı böyle güzelce.
Bu Ne olacak?
Demirlerimiz bunlar. İçine yerleştireceğiz çukurların. Sonra üstüne buraya, şu alana 6 metreye 6 metre bir kuruluk yapacağız. Ama bir türlü ölçülerimizi tutturamıyoruz. Uğraşıyoruz, didiniyoruz. Çaprazımız denk düşüyor, öbürü denk düşmüyor. Metresi denk düşmüyor, bir şeyler bir şeyler. Ben de bu işten çok anlamam. Evet, parayı gömdük demire. Bir sürü demir aldık kuruluğumuzu yapmak için. Ama daha alt zeminini bile oluşturup da betonumuzu atamadık. Beton atmak için çakıl getirdik. Çimentomuzu getirdik. Çimentoları çok güzel yapmışlar. Eskiden bu torbalar 50 kiloluktu. Şimdi 25 kiloluk yapmışlar. Artık tartarken de insanın beline ağırlık vermiyor. Tavuklarımız da bizle beraber aynı ortamda geziniyorlar. Bir şeyler atıştırıyorlar. Ölçüyoruz, biçiyoruz, ölçüyoruz, biçiyoruz. Orayı ölçüyoruz, burayı ölçüyoruz. Sabahtan beri işçiler çalışıyor. Ben de tabii ki her zamanki gibi çay keyfi yapıyorum. Söylüyorum gerekli olan talimatları, işçiler yerine getiriyorlar. Sağ olsunlar. Elleri kolları dert görmesin işçilerimin. İyi günler.